Evet. iki bin on altı yılında giriştiğimiz masa projesi iki bin yirmi bir yılında nereden nereye geldi? Dönüşe dönüşe. Evet, yani masa şu şekildeydi. Hayal buydu. Gerçek bu oldu. Gördüğünüz gibi bir masa oldukça ağır. Heves ettik, biraz ağır girdik olaya. Abarttık. Yani bu bir gerçek. Biraz fazla abarttık bu masa işini. Marangoz da iyi bir iş yapamadı yani orada. Marangozun yani vizyonu, amacı, adamın derdi cebini doldurmak. Yani senin hayallerini mi gerçekleştirmek için uğraşacak adam? Kendi dünyasında belki o da haklıdır, bilemem. Yani ben seninle mi uğraşacağım diyor adam yani. Kardeşim parasını veriyoruz. Allah Allah. Hiçbir zaman zaten bu adamlarla bir başarılı, doğru dürüst bir sonuca, tatmin edici bir sonuca varamadık yani şu ana kadar. Malum, daha önce de bahsettim. Evet, e, yani toplamda sizin anlayacağınız şu noktadan masa, şu ekranda gördüğünüz noktadan şu noktaya geldi. Sadeleştirdim iyice. Şu kısım hala duruyor. Çok avantajlı gerçekten. Bundan çok memnun kaldım. Bu iyiydi. Şu kısmı ayırdım. Daha hareket edilebilir, daha hafif bir hale soktum. Kısalttım. yüz kırk santime düşürdüm yüz seksen santimden. Onu bile kısaltabilirim. Yani şurayı kesebilirim. Şuradan kesebilirim. Yani bu bana yeter aslında. Hakikaten. Masa projesinde geldiğimiz son nokta bu. Bu arada DxRacer koltuğumuzdan da memnunuz. King serisi. Bunu da iki bin on altı yılında aldım. King serisi DxRacer mükemmel bir koltuk. Son derece fonksiyonel. iki bin yirmi bir yılındayız. beş yıl geçti. Gördüğünüz gibi şuralarda bir aşınma var. Onun dışında da hiçbir sorun yok. Sadece şu kısımlarda bir aşınma var. beş yıl. beş yıldır kullandığım bir koltuk. Gördüğünüz gibi bunun, e, tekerler biraz büyüktür ve alt mekanizması da şu şekilde gördüğünüz gibidir. Çok farklıdır yani. Açılabilir.
Güzel bir koltuk. Konu konuyu açıyor. Bu işin sonu gelmez. Yani ben şimdi girersem konulara, bakın şurada kraton bitkim var. Bu bitki de gördüğünüz gibi yeni yapraklarıyla beni heyecanlandırıyor resmen. Gördüğünüz gibi çok heyecan verici bir şey. Şu yapraklar bir anda fışkırdı. Bir anda fışkırdı. Çok heyecan verici oldu. Onun dışında size istiyorsanız bir başka konuya daha gireyim. Onu size Xiaomi Writer. yüz yetmiş liraya aldığım tablet. Tablet değil ya. Yazım tableti diyelim. Ink. Çok harika bir şey aslında. Ya nereden nereye giriyoruz? Yani demek istediğim şöyle bir masa aslında şu şekilde, bakın basıyorum siliyorum. Şöyle bir masa şu şekilde, şöyle bir masa aslında şu şekilde gördüğünüz gibi bir masa temel olarak. Şuraya da monitörleri koyuyorsun kardeşim. İşimizi görüyor yani aslında baktığın zaman. Bakın buraya basıyorum gidiyor. Bu böyle bir şey. Kalemi var. Kalemi burada mıknatıslı. Şu an yüz elli lira civarında. Güzel bir alet. Keyifli. Masa projesinde gelinen son nokta. Bir başka heyecanlı projede görüşürüz dostlar.